Evet. Altıncı sınav nerede? Altıncı sınav tam burada.
Oo.
Biraz haritanın sağ üstüne doğru. Şöyle göstereyim. Tam sağ üstte buradan geliyoruz. Burada elemanlar var. Onları vuruyoruz. Artık kanla çekip çekmemek size kalmış. Tam şurada girişi var. İçeride loot var mı Gökhan?
Var bir tane ufak bir loot. Sol tarafta arkada kalıyor. İçerisi labirent gibi biraz ama.
Öyle mi?
Çok da değil de yani bir tık.
Hmm. Kaç yere dallanıyor, evet.
Başka bir yere
Şu herhalde bahsettiğim loot burada. Var bunda. Para var. Başka da çok kayda değer bir şey yok yani. Aa. Zehir var. Burada zehirlenmeyin.
aldım zehri ama sen girene kadar bilmiyorum ne oldu.
Yok yok aldım. Tertemiz. Burada da loot var.
Ah, şuradan da yere giriyoruz işte.
Aynen. Şu arkadaş. Şuradan geldik. Evet. Sınav burada.